Merhaba arkadaşlar, Hadi Örsene YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün size üç ve altı ay ölçülerinde haroşa patik anlatımını yapacağım. Koton bir ip kullandım. Kartopu koton lol. yüz gram ağırlığında, üç yüz otuz metre uzunluğunda, yüzde elli bir akrilik, yüzde kırk dokuz koton bir ip arkadaşlar. Patiğimize otuz üç ilmek atarak başlıyorum. üç buçuk numara şişime otuz üç ilmek attım. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Daha sonra bir artırma yapıyorum. Haroşamı düz olarak öreceğim. Şimdi on beş ilmeğimi örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, on dört ve on beş. Bir ilmeğimi örmeden aldım. Bir artırma yaptım. on beş ilmeğimi ördüm ve bir artırma daha yapıyorum. Bir ilmek örüp tekrar bir artırma yapacağım. Evet, tekrar artırmamı yaptım ve on beş ilmeğimi örüyorum. iki, üç, evet, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört ve on beş. on beş ilmeğimi ördükten sonra bir artırma daha yapıp sondaki ilmeğimi örüyorum. Şimdi arka yüzdeyim.
Arka yüzümü tamamen düz olarak örüyorum. Bir önceki sırada artırma yapmış olduğum ilmeği de şu şekilde çevirerek örüyorum. Evet, sıra sonuna kadar düz olarak örelim. Arka yüzümü tamamen düz olarak ördüm. Şimdi ön yüzdeyim. İlk ilmeğimi yine örmeden alıyorum ve ikinci ilmeğimi düz olarak örüyorum. Şimdi tekrar bir artırma yapıyorum ve on beş ilmeğimi düz olarak örüyorum. iki, üç, on dört ve on beş. Tekrar bir artırma yapıp şimdi üç ilmeğimi düz olarak örüyorum ve tekrar bir artırma yapıyorum. Şimdi on beş ilmeğimi düz olarak örüyorum. Sonda iki ilmeğim kaldı. iki ilmeğimi örmeden önce bir artırma yapıp sondaki iki ilmeğimi örüyorum. Şimdi arka yüzümüzü tamamen düz olarak örüyorum. Evet, bir önceki sırada artırmış olduğum ilmeğimi de çevirerek örüyorum. Sıra sonuna kadar düz olarak örelim. Ön yüzümüze geçelim. Ön yüzdeyim. İlk üç ilmeğimi örüyorum. Bir artırma yapıyorum ve yine on beş ilmeğimi örüyorum.
iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört ve on beş. Şimdi tekrar bir artırma yapıyorum. beş ilmeğimi örüyorum. iki, üç, dört, beş. Orta kısmımız bir, üç, beş şeklinde ilerliyor. beş ilmeğimi ördüm. Tekrar bir artırma yaparak on beş ilmeğimi örüyorum. Evet, on beş ilmeğimi ördükten sonra bir artırma yapıyorum. üç ilmeğimi örüyorum. Şimdi arka yüzdeyim. Bu yüzümü tamamen düz olarak örüyorum. Sıra sonuna kadar düz örelim. Arka yüzümü tamamladım. Ön yüzümdeyim. Bu sırada dört ilmeğimi ördüm. Bir artırma yapıyorum. Ve yine on beş ilmeğimi örüyorum. Evet, on beş. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on beş. Şimdi tekrar bir artırma yapıp yedi ilmeğimi örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tekrar bir artırma yaparak on beş ilmeğimi örüyorum. Evet, on beş ilmeğimi ördükten sonra bir artırma yapıp sondaki dört ilmeğimi örüyorum. Kenardaki ilmeklerimiz bir, iki, üç, dört, beş, altı şeklinde artıyor. Ortadaki ilmeklerimiz de bir, üç, beş, yedi, dokuz, on bir. on bir olduktan sonra artırmalarımız bitiyor arkadaşlar. Şimdi arka sıramızı tamamen düz olarak örüp ön yüzümüze geçelim. Ön yüzdeyim. İlk beş ilmeğimi ördüm. Tekrar artırmamı yapıyorum. on beş ilmek düz örüyorum. Şimdi tekrar bir artırma yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. dokuz ilmeğimi ördükten sonra tekrar bir artırma yapıyorum ve on beş ilmeğimi örüyorum. Evet, on beş ilmeğimi ördükten sonra sondaki beş ilmeğimden önce artırma yapıyorum ve beş ilmeğimi de düz olarak örüp arka yüzüme geçiyorum. Arka yüzümü tamamen düz olarak örüyorum. Sıra sonuna kadar düz olarak örelim. Ön yüzdeyim. altı ilmeğimi ördüm. Son artırma sırasındayız. altı ilmekten sonra bir artırmamı yaptım. on beş ilmeğimi örüyorum. Evet, on beş ilmeğimi ördükten sonra bir artırma daha yapıyorum ve on bir ilmeğimi örüyorum. on bir. on bir ilmeğimden sonra bir artırma yapıp tekrar on beş ilmeğimi örüyorum.
on beş ilmeğimi ördükten sonra bir artırma yapıyorum. Sondaki altı ilmeğimi düz olarak örüyorum. Evet. Arka sıramızı tamamen düz olarak örelim. Daha sonra patiğimizin şu kısmına geçeceğiz. Kenar çıkıntı kısmına geçiyoruz. Arka yüzümü de ördüm. Şimdi şu kısmımıza geçtik. Bu kısmı üç sıra düz, üç sıra ters olarak örüp katlayacağız arkadaşlar. Şimdi düz olarak örmeye başlıyorum. Sıramızı tamamen düz olarak örüyoruz. üç sıra düz, üç sıra ters, toplamda altı sıramız olacak. Şimdi arka yüzüme geçtim. Bu sırayı ters olarak örüyorum. üç sıra düz, üç sıra ters örelim arkadaşlar. Daha sonra birleştirmeye geçelim. üç sıra düz, üç sıra ters örüp toplamda altı sıra ördüm. Şimdi birleştirmeye geçiyorum. Birleştirmemi şu şekilde yapıyorum. İlk ördüğüm ters sıranın Alt tarafa bakan yüzlerini şişime geçirerek örüyorum. İki ilmeği birlikte örüyorum. Şimdi evet, alt tarafa bakan ilmeğimi alıp şişime geçiriyorum ve örüyorum. İki ilmeğimi birlikte örerek birleştirme yapıyorum. Şu ilmeğimi. Sıra sonuna kadar birleştirmemizi yapıp daha sonra üç sıra haroşa öreceğiz. Birleştirmeyi tamamlayalım arkadaşlar. Şu şekilde birleştirmemi yaptım. Şimdi arka yüzümdeyim. üç sıra haroşamızı öreceğiz. Şu kısmı, şu ön kısmı bir, iki, üç. üç sıra haroşamızı ördükten sonra eksiltmelere başlayacağız. Şimdi üç sıra haroşamızı örelim. Arka yüzdeyim. Yine haroşamı düz olarak örüyorum. üç sıraya tamamlayalım arkadaşlar. Ön yüzdeyim. üç haroşa sırası ördüm. Kesim yapacağım kısma kadar yirmi iki ilmek örerek geldim. Şimdi kesim yapmaya başlıyorum. iki ilmeğimi birlikte örerek kesiyorum. Kestiğim ilmeği de sayarak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Tekrar iki ilmeği birlikte kesiyorum. on bir. Ön kısımda on bir ilmeğimiz olacak. Burada da yirmi iki ilmeğimiz kaldı. Her iki tarafta yirmi iki ilmek, orta kısımda ise on bir ilmeğimiz var. Dönüyorum.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on ilmek örüp on birinci ilmeğimi kenarda olan yirmi iki ilmeğimden bir tanesini de alarak ikisini birlikte örüyorum. Kenarda yirmi bir ilmeğim kaldı. Tekrar döndüm. Yine on ilmek örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet, on ilmek ördüm. on birinci ilmeğimle kenardan bir ilmek alarak ikisini birlikte kesiyorum. Şimdi tekrar dönüyorum. Yine on ilmek örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on birinci ilmeğimle ve kenardan bir ilmek alarak ikisini birlikte kesiyorum. Kenardaki ilmeklerimiz birer birer azalmış oluyor. Yine on ilmeğimi örüyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yine on birinci ilmeğimle kenardaki bir ilmeği örerek kesiyorum. Bu şekilde kenarlarda on üç ilmek kalana kadar devam edelim. Bir bir keserek ilerledim. Şimdi burada iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üç. on üç ilmeğim kaldı. Şimdi son kez kesiyorum.
Burada da on üç ilmeğim kaldı. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üç. Tekrar dönmüyorum. Sıra sonuna kadar düz olarak haroşamı örüyorum. Şimdi kesim işlemimizi bitirdik. Haroşa olarak örmeye devam edeceğiz. Evet, bakalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on beş. on beş sıra haroşa örüp patiğimizi bitirebiliriz arkadaşlar. Patiğimi diktim. Diğerini de tamamlamış oldum. Şu şekilde gösterebilirim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.